Burada sizi tuzağa düşürecek sorular ezbere bildiğiniz cümlelerle kurulur. Mesela hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Mustafa Kemal Atatürk. Bunu herkes bilir. Cümleyi size değişiklik yaparak verirler ama yine de sizin içinizden bir ses onu hala Atatürk'ün sözüymüş gibi hissettirir. Ve bu yüzden iki nokta üst üste koyup tırnak içinde yazma gereği duyarsınız. Bu yanlış bir karar olur. Şimdi iki duruma da örneğe bakalım. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedi. Bakın şuradaki cümleyle buradaki cümle birebir aynı. O zaman tırnak açacağız. İki nokta üst üste koyup cümleyi olduğu gibi yazacağız. Burada doğru. Ama alttaki cümleye bakıyoruz. Atatürk hayattaki en hakiki mürşitin ilim olduğunu söyledi. Burada eğip bükme var. Hayattaki, şurada fazlalık, mürşitin olduğunu, bunlar hep fazlalıklar, tırnak işaretini koymaya engel durumlardır. Bu artık bambaşka bir cümle olmuştur. Buraya tırnak konulmaz.